Merhaba canlar, cananlar, yeni bir video ile karşındayım. Bugünkü videomuzun konusu Divan Edebiyatı şairleri. ÖSYM'nin son 3-4 yıldır çokça sorduğu bir konu Divan Edebiyatı ve buradan çokça sorduğu bir nokta sanatçıları. Sanatçılar kimlerdir? Hangi eserler önemlidir? Hangi şairler önemlidir? Hangi eserlerin içerikleri önemlidir? Hangi anahtar kelimeleri bilirsem soruda şairleri çat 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 bulurum diyorsan bu videoyla Divan Edebiyatı şairlerine başlıyoruz. Şimdi senden ricam kalemini defterini hazırlıyorsun ve Muammer Hoca'nın Divan Edebiyatı şairlerinden önemli dediği, önemli gösterdiği noktaları, isimleri, eserleri not alıyorsun. Hemen videoya geçmeden önce kanalımızı beğenmeyi, videolara yorum yapmayı, videoları tavsiye etmeyi, kanalımızı tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz. Hadi bakalım Divan Edebiyatı şairleri başlıyor. Divan Edebiyatı şairlerine 13. yüzyılla başlıyoruz. Yani Anadolu'da ve Türk Edebiyatı'nda Divan Edebiyatı'nın başladığı yüzyıldır 13. yüzyıl. 13. yüzyıl Türk Edebiyatı'nda, Anadolu'da Divan Edebiyatı'nın Arapça ve Farsça şiirlerin, aruz ölçüsüyle yazılmış şiirlerin, beyitlerle yazılmış şiirlerin başladığı dönem. Hemen bakalım notumuz neymiş? Divan Edebiyatı'nın başladığı dönem. Anadolu'da Türk Edebiyatı ilk kalıcı örneklerini 13. yüzyılda vermeye başlamıştır. Önemli. Sana Divan Edebiyatı ile ilgili bir paragraf verir ve der ki Divan Edebiyatı'nın temellerinin atıldığı dönem. Der ki Divan Edebiyatı'nın ilk örneklerinin verildiği dönem ve der ki Divan Edebiyatı'nın ilk şiirlerinin yazıldığı dönem. O dönem hangi dönem? 13. yüzyıl. Bu yüzyıl Anadolu'da dini, tasavvufi Türk Edebiyatı'nın geliştiği dönemdir. Ne demiştik 12. yüzyılda? Hoca Ahmet Yesevi'den sonra halk edebiyatı, divan edebiyatı ayrılıyordu. Yani bir alimden sonra divan edebiyatı dini, tasavvufi bir edebiyattır. Peki hocam 13. yüzyıl divan edebiyatının başladığı dönem. Bu dönemde hangi şairlerimiz var? Bu dönemde kim var? Hoca Dehani var, Mevlana var, Sultan Veled var, Ahmet Fakih var, Şeyyet Hamza var. Bizim şairlerimiz Hoca Dehani, Mevlana, Sultan Veled, Ahmet Fakih ve Şeyyet Hamza. Hadi Hoca Dehani ile başlıyorum. İlk şairimiz kim? Hoca Dehani. Hemen Hoca Dehani'yi şöyle bir işaretleyelim ve diyelim ki Divan Edebiyatı'nda işlediğimiz, 13. yüzyılda işlediğimiz ilk şair Hoca Dehani. Peki ben Hoca Dehani ile ilgili ne bilmek zorundayım? ÖSYM bana nereden sorar? Bak şuradan sorar. Divan Edebiyatı'nın ilk şairi kim? Hoca Dehani. Bunu bir kere bil. 2. Başındaki hoca ismine aldanma. Bu seni kandırmasın. Hoca Dehani kesin hocadır.
Dinle, tasavvufla ilgili şiirler yazmıştır deme. Neden? Çünkü Hoca Dehani dini konuları şiirlerinde işlemez. Beşeri aşkı işler. Yani bu dünya ile ilgili konuları işler. Hoca Dehani'nin başındaki hoca kelimesi aldatmıyor. Dini konular yok. Peki bu adam ne yazmış? Selçuklu Şehnamesi isimli bir eseri var. Peki elimizde bir örneği var mı? Yok. Ama bazı tezkirelerde Hoca Dehani'ye ait Selçuklu Şehnamesi isimli bir eserin olduğu rivayet ediliyor. Ama görmedik, bilmiyoruz. Hoca Dehani divan edebiyatının ilk şairi. Başındaki hoca ismine aldanmıyorum çünkü dini konuları işlemez ve elimizde bir örneği olmasa da Selçuklu Şehnamesi isimli bir eseri var. Bu üç bilgiyi bildin mi senin için Hoca Dehani bitmiştir. Geldik mi şimdi biz divan edebiyatının ikinci şairine? Kimmiş? Mevlana. Hazreti Mevlana. Mevlana Celaleddin Rumi. Çok önemli. Soru gelme olasılığı yüksek. Dolayısıyla bir tane yıldızı buraya koyuyorum. Peki ben Mevlana'dan ne bilmek zorundayım? 1. Dini tasavvufi divan edebiyatının ilk şairidir. Çok önemli. Hoca Dehani'nin başındaki hocaya aldanma. Çünkü dini konuları işlemez demiştik ya. Divan edebiyatında dini tasavvufi divan edebiyatının kurucusu Hoca Dehani, çok çok önemli. Başka? Mevlana, Mevlana bizim ya, Anadolu, Konya, evet bizim. Ama Mevlana Türkçe şiir hiç yazmıyor. Bütün şiirlerini dikkat Farsça yazıyor, aşırı önemli. Mevlana bütün şiirlerini Farsça yazar. Hiç Türkçe şiiri, hiç hece ölçüsüyle şiiri yok. Ben bütün şiirlerimi Farsça yazıyorsam ben aruz kullanıyorum demektir. Ben bütün şiirlerimi Farsça yazıp bir de aruzla yazıyorsam ben şiirlerimde beyit kullanıyorum demektir. Çok önemli. Başka ben Mevlana ile ilgili ne bilmek zorundayım? Divan edebiyatının sevgi ve hoşgörü şairi. Dikkat! Divan edebiyatı verilir. Divan edebiyatı anlatılır. İçinde sevgiden, hoşgörüden bahsediyorumdur. Kesinlikle ama kesinlikle Mevlana. Zaten sevgi ve hoşgörü ile ilgili halk edebiyatında sana şöyle bir şey söylemiştim. İki kişi var. Halk edebiyatında sevgi ve hoşgörü Yunus Emre'dir. Divan edebiyatında sevgi ve hoşgörü Mevlana'dır. Bu kadar önemli. Anahtar kelimeleri bil. Peki Mevlana'nın eserleri nelerdir? En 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 önemli eseri 26 bin beyitten oluşan Mesnevi. Başka gazellerini ve rubailerini topladığı Divan-ı Kebir. Fihi Mafi. Mecalisi Sabah, camideki meclisteki sohbetlerinin yer aldığı eseri Mecalisi Sabah ve devrin ileri gelenlerine yazdığı mektupların yer aldığı mektubat. Tekrar ediyorum. En önemli eseri 26 bin beyitten oluşan Mesnevi, gazellerini ve rubailerini topladığı Divan-ı Kebir, Fihi Mafi, meclislerdeki camilerdeki sohbetlerinin toplandığı Mecalisi Seba ve devrin ileri gelenlerine yazdığı mektupları topladığı mektubat. Bunları bildin mi yeterli. Hocam ben bu eserlerin İçeriklerini, açıklamalarını uzun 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 bilmeli miyim? Hayır. Peki ne bilmelisin? Az önce söylediğim kadarını bilsen senin için yeterli. Dini tasavvufi divan edebiyatının kurucusu Mevlana. Bütün şiirlerini Farsça, aruz ölçüsü ve beyitle yazmıştır. Divan edebiyatında sevgi ve hoşgörü şairidir ve eserleri ahanda burada. Mevlana'ya dikkat. Eser içeriklerine değil, Mevlana'ya dikkat. Geldik üçüncü şairimize. Üçüncü şairimiz kim? Sultan Veled. Hemen şöyle etrafını şöyle işaretliyoruz. Sultan Veled önemli. Neden önemli? Şimdi sana anlatacağım. 1. Mevlana'nın oğlu ve Mevlevilik tarikatının kurucusudur. Bak çok önemli. Mevlana'da söylemedim. Mevlevilik tarikatı, yani Mevlana'nın felsefesinin anlatıldığı tarikatın kurucusu Mevlana değildir. Peki kimdir? Tabii ki Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'dir. Aşırı önemli. Tekrar ediyorum. Mevlevilik tarikatının kurucusu Sultan Veled. Peki hocam bana Sultan Veled'i nereden sorar? Nasıl sorar? Bak şuradan sorar. Anadolu'da ilk Türkçe gazel yazan kişi Sultan Veled'dir. Çok önemli. Tekrar ediyorum. Anadolu'da ilk defa Türkçe gazeller yazan kişi kimmiş? Sultan Veled. Hoca Dehani Farsça yazdı. Mevlana Farsça yazdı. İlk defa Türkçe gazel yazan kişi Sultan Veled. Şunun soru olarak gelme ihtimali çok yüksek. Başka nereden gelir? Sultan Veled'in eserlerinden verir. Divan bütün şairlerde vardır zaten, geç. Marif geç. Ama şu üç esere dikkat. İptidaname, Rebapname, İntihaname. Divan edebiyatında başka bir şairde böyle bir üçleme yok. Dolayısıyla İptidaname, Rebapname, İntihaname, name, name, name gördüysen bana name yapma der ve Sultan Veled'i işaretlersin. Mevlana'nın oğlu, Mevlevilik tarikatının kurucusu. Anadolu'da ilk defa Türkçe gazel yazan kişi ve çok fazla name yapan, çok fazla konuşan İptidaname, Rebapname, İntihaname eserlerinin sahibi Sultan Veled. Sultan Veled'e dikkat. 13. yüzyıldaki bir diğer şairimiz Ahmet Fakih. Hemen Ahmet Fakih'i de şöyle yuvarlak içine alalım. Gördüğünüz gibi Ahmet Fakih'in sayfası gayet temiz. Bir tane eseri var önemli. O da ne? Çarhname. Çarhname eserine dikkat. Çarhname eserinin türü neymiş? Kaside. Buna da dikkat. Bu kadarını bilmen senin için yeterli. Ahmet Fakih 13. yüzyılda kaside türünde yazdığı Çarhnamesi var. Bu kadar. LYS Edebiyata, AYT Edebiyata, KPSS Edebiyata müfredat bırakmada, eser bırakmada Ahmet Fakih gibi olsa keşke bütün şairler. Tek bir eser, onun da sorulma ihtimali %2, %3. Ahmet Fakih, Çarhname, kaside, bil, geç.
Ve 13. yüzyıldaki son şairimiz Şeyyat Hamza. Şeyyat Hamza'yı da şöyle işaretleyelim, işaretleyelim, işaretleyelim ve yanına bir tane yıldız koyalım. Baktığın zaman Ahmet Fakih gibi bir tane eseri var. Yusuf-u Züleyha çok önemli. Türüne dikkat, Mesnevi. Hocam Yusuf-u Züleyha neden çok önemli? Divan Edebiyatı'nda Yusuf-u Züleyha yazan çok var diyeceksin. Hemen dur bakalım. Şeyyat Hamza'nın Yusuf-u Züleyha'sının önemli olmasının nedeni şu. Anadolu'da dikkat, Divan Edebiyatı'nda yazılan ilk Yusuf-u Züleyha'dır. İlk Yusuf-u Züleyha. Bak ne kadar önemli, görüyor musun? Dikkat. Senin aklına Fuzuli gelir, Baki gelir, Nedim gelir, Nefi gelir, Şeyh Galip gelir. Ama Mevlana gelir. Ama Anadolu'da yazılan ilk Yusuf-u Züleyha Mesnevisinin sahibi kim? Şeyyat Hamza. Bu çok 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 önemli. AYT Edebiyatı için önemli, KPSS Edebiyatı için önemli. Şeyyat Hamza ile ilgili bilmen gereken ilk nokta. Anadolu'da yazılan ilk Yusuf-u Züleyha Mesnevisinin yazarı Şeyyat Hamza. Bunu kafaya not et. Bunu defterine not et, soru gelir. Sana Mesnevi'yi anlatır. Sonra Mesnevi'nin konularına geçer. Yusuf-u Züleyha'yı verir ve der ki aşağıdaki şairlerden hangisi Anadolu'da yazılmış ilk Yusuf-u Züleyha Mesnevisinin sahibidir? Şıklarda Şeyyat Hamza. Sen dersin ki Şeyyat Hamza nereden yazacak bunu? Aha da buradan yazılacak. Anadolu'da yazılmış ilk Yusuf-u Züleyha Mesnevisi Şeyyat Hamza'ya ait, önemli. Ve Divan Edebiyatı şairleri 13. yüzyılın sonuna geliyoruz. 5 tane şairimiz vardı. Bu 5 şairle ilgili bilmen gereken bilgiler sadece bunlar. Bunlar dışında ekstra bir bilgiye ihtiyacın yok. Ekstra bir içeriğe ihtiyacın yok. Ekstra bir noktaya ihtiyacın yok. Bunlar senin için yeterli güzel kardeşim. Hadi bakalım 14. yüzyıl videosuna geçiyorum. Seni de oraya bekliyorum. Ama oraya geçmeden önce buradaki notları defterine alırken kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, videolara yorum yapmayı ve AYT Edebiyat'a, KPSS Edebiyat'a, TYT Türkçe'ye, MSÜ Türkçe'ye, ALES Türkçe'ye, LGS Türkçe'ye, DGS Türkçe'ye hazırlanan arkadaşlarım varsa onları da Muammer Hoca kanalına yönlendirmeyi unutmuyorsun. 14. yüzyıl videosuna bekliyorum.